Herkese merhaba. Marifetname kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu patiği anlatacağım. Patiğimiz boğazı lastikten oluşuyor. Altı da Selanik'ten ördüm. Arttırma kesme yok bu patiğimizde. Lastikle boğazını örüyoruz. Daha sonra baş kısmını, uç kısmını Selanik'le ördüm ve altını diktim. İki şişe ilmek atarak başlıyorum. otuz altı ilmek atıyoruz şişimize. otuz altı ilmeğimizi atalım. otuz altı ilmeğimi attım ve ipime düğüm atıyorum ve şişin birini çıkarttım. Şimdi lastik öreceğiz. İlk şişimi, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu düz ilmek oluyor. Şimdi bir ters ilmek, daha sonra düz. Bir ters, bir düz. Bir ters bir düz olacak şekilde şişimizin sonuna kadar varalım. Bütün ilmeklerimi bir ters bir düz olacak şekilde ördüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve hemen önüme gelen ilmek ters ilmek ve tersimi ters, düzümü düz örüyorum. Aynı şekilde ilmeğin sonuna varıp tekrar başlayacağım. Tersi ters, ters, düzü düz olarak örelim. Ben on beş sıra lastiğimi ördüm. Şimdi lastiğimizi sayarken bu kenar ilmeklerini sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi örgümüzün düz tarafındayız. Şimdi Selanik modelini öreceğiz. Şimdi ilk şişimi, ilmeğimi örmeden aldım ve önüme çıkan ters ilmek. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Ve düz imleğim geldi. Bunu örerken bu şişimdeki imleği değil, hemen altındaki imleğin boşluğundan geçtim ve imleğe bıraktım. Ters imleğimi ters olarak düz imleğime geldiğimde hemen imleğin altındaki imlekten ördüm ve imleğime bıraktım. Tersi de ters, terse ters, düzü de alttaki boşluktan. Bu şekilde örgümüzün sonuna kadar varalım. Sonuna geldim, tekrar ilk ilmeğimi örmeden takıyorum şişime. Ve hemen önüme ters ilmek geldi. Tersimi ters olarak örüyorum. Düzümü de yine hemen şişimdeki ilmekten değil, altındaki ilmeğin boşluğundan çekerek ipimi çıkarttım. Selanik'te iki taraflı da aynı örülüyor. Tersi ters örüyoruz, düzü de altındaki boşluktan alıp ilmeğimizi bırakacağız. Kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümü çevirdim. Yine aynı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğim geldi. Tersimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi de hemen alttaki boşluktan. Her sırada aynı.
on sekiz sıra selanik öreceğiz. on sekiz diş selanikimi ördüm ben. Sayalım birlikte. Sayarken de bu lastiğiyle selanik'in birleştiği yerlerde delikler var. Bu deliklerden başlayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz diş selanikimi ördüm. Şimdi örgümü keseceğim. Keserken de ikisini bir alıyorum, çıkartıyorum. Kalan ipime iğnemi geçirdim ve patiğimizi dikiyorum. Ön yüzünü içine katladım. Kalan ipime iğnemi geçirdim ve patiğimizi dikiyorum. Daha sonra hep karşı karşıya gelen ilmeklerden tutturarak patiğimizi dikelim. Bu aralardan geçirerek kaydırırsak patiğimiz bitti. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.